Herkese selam arkadaşlar. Klasik bir analitik geometri sorusu çözelim. Dik koordinat düzleminde ABCD bir kare ve AB kenarı x eksenine paraleldir demiş. Karenin bir köşesi y eşittir 4x, diğer köşesi y eşittir x bölü 4 doğruları üzerinde ve köşegenlerinin kesim noktasında ordinatı 7'dir. Buna göre karenin çevresi kaç birimdir diye sormuş. Şimdi aslında ben burada ilk fark etmem gereken şey şu. Şu iki fonksiyon birbirinin tersi olan fonksiyonlar. Ve birbirinin tersi olan fonksiyonlar y eşittir x doğrusuna göre simetrikti. Aslında ben buradan şunu anlıyorum. A ve C köşeleri y eşittir x doğrusunun üzerinde olan köşeler. Şu şekilde. Ki simetrik olsun. Yani şurası alfa, şurası alfa oluyor. Şimdi ikinci fark etmem gereken şey ne? Köşegenlerinin kesim noktalarının ordinatı 7'dir demiş. Şimdi köşegenlerinin kesim noktası karede neydi? Karenin ağırlık merkezini gösteriyordu. Ağırlık merkezi. Ve bu neyin üzerindeymiş? Y eşittir x doğrusunun üzerinde. O zaman bunun ordinatı 7 ise bunun apsisi de 7'dir. Yani burası 7 7 noktası. Karenin çevresi kaç birimdir demiş. Soru bitti aslında. Hani ben buraya A desem şurası da A olacak. Şurası 2A olur. Yani her taraf 2A. Aslında 8A karenin çevresini veriyor. Peki A ne? Bunu da eğimden bulacağım. Aslında ben şöyle geldiğim zaman 7 eksi A'ya 7 noktası oluyor. Şöyle de gittiğim zaman burası 7 eksi A'ya 7 artı A noktası oluyor. Bunun eğimi neymiş? 4 yani. Yani 4 neye eşit? 7 artı A bölü 7 eksi A'ya eşit. Attım karşıya. 28 eksi 4A eşittir 7 artı A. 21 eşittir 5A. A eşittir 21 bölü 5. Ben bunu 8 ile çarptım. 8A eşittir 168 bölü 5. Kolay gelsin, başarılar.